Kumaş ve Tekstil Aksesuarları Fuarı İstanbul'da devam ediyor. A Para'ya konuşan İstanbul Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği Başkanı Ahmet Öksüz, fuara yurt dışından çok ciddi bir yabancı ilgisi olduğunu ifade etti. Öksüz, Merkez Bankası'nın reeskont kredisi adımını da değerlendirdi.
Öncelikle fuarımızı anlatmak istiyorum. Texhibition fuarı sektörün kendi organize ettiği bir fuar niteliğinde. Biz İhracatçı Birliği olarak bunu başlattık. Dördüncüsünü şu anda gerçekleştiriyoruz. 440'ın üzerinde firma var, katılımcı firmamız. 3 salonda fuarımız devam ediyor ve yoğun bir ilgi var. İlk gün, birinci gün 7.000 ziyaretçi aldık. 20.000'in üzerine ziyaretçiyle kapatacağız ve yurt dışından ciddi sayıda müşterilerimiz var. Amacımız zaten burada biliyorsunuz ihracatı artırmak, ihracata değer katmak. Bu konuda oldukça önemsiyorum. Tekstil sektörü olarak biz sürekli ihracatı artıran bir sektördük. Ama maalesef bu sene dünyada bir daralma var, dünya pazarlarında. Bunun yansımalarını görüyoruz. İlk 8 ayda %12 gibi bir kaybımız oldu. Sene sonunda bir miktar kayıpla kapatacağız. Öyle görünüyor. Umarım en kısa zamanda dünya piyasalarında bir toparlanma olur ve biz de eski rakamları yakalarız.
Tabii biraz daha açmanızı isteyeceğim aslında. Dünya pazarındaki daralma malum. Türkiye'nin bu dönemde özellikle performansı nasıl oldu? Dünya pazarına nazaran daha mı iyi performans gösterdi yoksa daha mı kötü? Bunu da sizden dinlemek istiyorum.
Evet, biraz tabii uzak doğudan batıya olan nakliyelerde çok ciddi düşüşler yaşandı navlun fiyatlarında. Bunun bir olumsuz bize yansıması oldu. Rekabet gücü çok daha fazla arttı. Biz tabii daha önde olmak için sürekli gayret ediyoruz. Bu fuarlar da bunun bir parçası. İşte sürdürülebilir üretim yapmak bu dönemde oldukça önemli. Sürekli günün trendine uygun koleksiyonlar çıkartmak. Yani daha fazla gayret ediyoruz. Ticaret heyetleri organize ediyoruz. Alım heyetleri organize ediyoruz. Bu ara tabii çabamız biraz da kendi iç piyasamızda pazarı kaptırmamak. Biraz orada zorlanıyoruz. Yani ithalat konusunda biraz daha dikkat etmek gerekiyor. En azından kendi iç piyasamızda biz nasıl olur da daha fazla kendi üretimimizi, yerli ürünü kullanırız. Biraz da ona ağırlık vermek gerekecek. Bu süreci daha rahat atlatabilmek için.
Efendim, fuarda ne kadarlık bir iş hacmi var?
Fuarda şöyle söyleyeyim, yani burada şu kadar rakam bağlantı yapıldı falan demek şu anda çok erken. Ama biz tabii büyüklük olarak 50 milyar dolar değerinde bir sektörden bahsediyoruz. Tekstil ve ham maddeleri sektöründe 50 milyar dolarlık bir üretim hacmine sahibiz ve bu sektörümüzün bir fuarı. Yani burada oldukça büyük rakamlar bu rakamlar. İhracatta biliyorsunuz tekstil ve hazır giyim 30 milyar doların üzerinde ihracat gerçekleştiriyor. Yani rakamsal anlamda sektörün büyüklüğü zaten dünyada 5. sırada.
Merkez Bankası'nın da geçtiğimiz günlerde bir reskont adımı oldu. Siz bu adımı bir ihracatçı olarak nasıl yorumluyorsunuz?
Tabii bunu olumlu biz karşılıyoruz. Finansmana erişim uzun bir süredir ciddi bir sorun piyasada. Finansman ihtiyacı şirketlerin şu anda had safhada. Onun için bunu rahatlatacak her türlü adımları biz olumlu değerlendiriyoruz. Yani finansman konusunu biraz daha rahatlatmamız gerekiyor. Önümüzdeki süreçte bunun daha da rahatlaması, maliyetlerin daha da düşmesi bizim beklentimiz.